Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, yirmi altı Kasım Salı. Yurdun iç ve doğu kesimlerindeki kar yağışı sürecek. Karadeniz bölgesi ile Hatay ve çevresinde ise yağmur var. Batı bölgelerinde ise parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Şimdi haberler. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın belediye kreşleriyle ilgili hazırladığı yazı tartışmalara neden oldu. Kreşlerin kapatılması olarak yorumlanan bu yazıya muhalefetin verdiği tepkinin ardından, İletişim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, yazıda, belediyeler tarafından açılan kreşlerin kuruluş amacı ve yönetmeliğine uygun faaliyetlerde bulunması gerektiği vurgulanmaktadır denildi. C H P'li Vekil Günaydın'ın paylaştığı belgeye göre bakanlık, Anayasa Mahkemesi'nin belediye kanunundaki okul öncesi eğitim kurumları açabilir hükmünü iptal ettiğini hatırlattı. Belediyelerin bu karara rağmen kreş açmaya devam ettiği belirtildi. A Y M, ilgili kararı, C H P'li iki vekil ve dönemin Cumhurbaşkanı Sezer'in başvurusu üzerine iki bin yedide almıştı. İ B B'ye ait yüz beş kreşte, on bin civarında çocuk okul öncesi eğitimi alıyor. A K P'nin İ B B adayı kurum, seçim vaadi olarak yüz kreş açma sözü vermişti. Laiklik sözleriyle gündemde olan Milli Eğitim Bakanı Tekin, bakanlık yazısının kreşlere değil anaokullarına yollandığını iddia etti ve çok istiyorlarsa okulları bize devretsinler dedi. Tekin'e resmi belge paylaşarak yanıt veren İ B B Başkanı İmamoğlu, resmi yazıya kreş yazıp, kreş demedim anaokulu dedim demek bu akla yakışır. Ayrıca son satırdaki mezkur hüküm ifadesi de, kreşleri kapatmaya kadar gidecek bir ifadedir dedi. İstanbul Büyükçekmece, Avcılar ve Esenyurt'ta bir buçuk saat içinde dört kişiyi öldürüp iki kişiyi ağır yaraladıktan sonra intihar eden Bahtiyar Aladağ'ın, öncesinde eşi, çocuğu ve kayınvalidesini de öldürdüğü ortaya çıktı. Cesetler, Büyükçekmece'de göl kenarında bulundu. İstanbul Burgazada'nın sembolik noktalarından Marta Koyu'nu da kapsayan araziyi turistik işletmelere açacak ihalenin iptaline yönelik dava, mahkeme tarafından reddedildi. Adaların imar planlama yetkisi, İ B B'den alınarak bakanlığa devredilmiş, Mayıs iki bin yirmi dörtte açık teklif usulüyle yapılan ihaleyi, Ar-Ge Yapı kazanmıştı. Kalpazankaya'ya uzanan elli altı dönümlük arazi, İstanbul'da ücretsiz denize girilerek kamp yapılabilen ender alanlardan biri. Küresel çapta milyarderlerin toplam serveti geçen yıla kıyasla yüzde dokuz artışla on iki nokta bir trilyon dolara ulaştı. Altrata'nın raporuna göre üç bin üç yüz yirmi üç milyarderin yüzde seksen yedisi erkek. Erkek milyarderlerin yüzde altmışı servetlerini kendi çabasıyla elde ederken, kadın milyarderlerin yüzde yetmiş altısı servetlerinin en az bir kısmını miras almış durumda. Bu oran erkeklerde yüzde otuz beş. Dünyadaki milyarderlerin üçte biri A B D'de yaşıyor. Kadın milyarderlerin yüzde yetmiş biri hayırseverliği en büyük ilgi alanları arasında gösterirken, erkek milyarderler için en popüler ilgi alanı spor.
A B D'nin New York eyaletinde bir kişinin eşini aldatmasını suç sayan yüz on yedi yıllık yasa, yürürlükten kaldırıldı. bin dokuz yüz yedi yılında çıkarılan yasaya göre zina yapanlar üç ay hapis cezasına mahkum ediliyordu. Zina hali hazırda A B D'nin birçok eyaletinde yasak durumda, ancak bu suçlamalar nadir olarak yöneltiliyor. Yasanın kaldırılması için tasarıyı sunan Eyalet Meclisi üyesi Charles Lavin, bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana on kadar kişinin yasa kapsamında suçlandığını ve bu davalardan beşinin mahkumiyetle sonuçlandığını söyledi. P W C'nin Fransa, Almanya, İtalya, İrlanda ve Türkiye'yi kapsayan araştırmasında, Black Friday döneminde tüm katılımcılar ortalama iki yüz yetmiş yedi euro harcamayı planlarken, Türkiye'de bu tutar üç yüz yirmi altı euro. Öte yandan Türkiye'deki tüketicilerin yüzde kırk üçü, satın almadan önce akıllarında belirli ürünler olduğunu belirtiyor. Bu, Türkiye'deki tüketicilerin kampanya dönemi için daha hazırlıklı ve planlı oldukları şeklinde yorumlanıyor. Araştırmaya göre Türkiye'deki tüketicilerin yalnızca yüzde on dördü bu dönemde harcama bütçesine sadık kalıyor. İstanbul Kapalı Çarşı ve Antalya Alanya'da esnaf elli dolarlık banknot alımını durdurdu. Söz konusu banknotların Orta Doğu, Asya ve Balkanlarda basılıp Türkiye'de piyasaya sürülmeye çalıştığı düşünülüyor. Sektör temsilcileri, gerçeğinden ayırt edilemeyen ve para sayma makinesinden de geçebilen banknotlara karşı uyardı, bankalar ve yetkili döviz büroları dışında döviz alışverişi yapılmaması çağrısında bulundu. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.